Selamlar dostlarım, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. En son Türkiye ile Suriye'yi yemiştik. Şimdi Türkiye ile İsrail'i yiyeceğiz. İsrail'in müttefikleri var mı bakalım bir. Bizimle iyi ittifak, Birleşik Krallık'la yok. İttifakı yok. Tamam, Türkiye ile dur ordumu çekeyim bir. Ama bu kadar kişiyi çekmeye de gerek yok. Şuradakini çek. Savaşa hazırlandı. 5 tur. Tamam. Gir. Bizimkiler niye girmiyor? Allah Allah. Neyse dur gir. Tamam. Allah Allah. Türkiye niye girmiyor? Türkiye savaşa çağırmadım mı ya? Türkiye gelmiyor, bana zorla yedirecek ya burayı. Ben anlamadım. Bizimkileri çağırdım. Gelmediler. Çok ilginç bir şey oldu ya. Müttefik çağır diyor. Oğlum ben çağırmadım mı Türkiye'yi? Allah Allah. Çağıramıyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Hepsini ben alacağım o zaman. Savaş tazminatı ver. Alsam. Bir şey değişmiyor. Hepsini al ya. Nerede bu, gel. Neyse Türkiye'ye yedireceğiz dedik. Kendimiz yedik. Yapacak bir şey yok. Şans.
Orduları bir çek. 100 küsürden 78 kaldı ya. İsrail'le bile bu kadar ordum gidiyorsa. Tamam. Bunu yedik. O zaman buradan bir Mısır yaparız. Devam ederiz öyle. Gelirim güzel. Oha. Ne oldu lan bu? Ha. Param çok ya, dur. Ekonomi yatırımı yapalım. Fas'la ilişki geliştirme diyor. Buradan hızlı biraz bas. Ordu bakımı araştırmaya ver. Araştırmayı bir fullleyelim o zaman ya. Artık. Orduyu da buraya getir. Tanzanya nerede lan? Oo, dur. Benim orduyu seçmedi mi o? Bir gelsin. Şimdi sen şuraya bir gel. Ye onu, tamam. Gel buraya. Bakalım ne olacak.
Şöyle gel. Buradan buraya gel. Buraya gel. Alanı buraya. Gel bakalım. Oo. Güzel ordu. Şimdi bir dakika. Biz dağıttık da orduyu. Neyse 14.000 tamam. Şu aşağıyı bir temizlesene ya. Alanı buraya gir direkt. Halledeceğim, halledeceğim. Geliyorum. Aşağıyı bir hallet. Güzel. E bizimkiler nerede oğlum? Şöyle bir gel. Evet, temiz. Temiz iş. Saldırsınlar. Sıkıntı yok. Buradan hemen gelişimi yapalım. Hadi hadi. 300.000 kişilik ordu getirdim ya. Hepsi affedersiniz perişan oldu. Başka bir şey diyecektim diyemedim. Evet, tamam. Kabul et. Şimdi %93 nasıl lan? Nerede var bunun başka?
Buradan adam bas bir. Oha, bu kadar adam mı çıkıyor buradan? Nerede oğlum bunun adamı? Şeyi başka. Bu ne? Yo değil. Bakalım Türkiye nereye gelecek? %93. Nereye gidiyor bu? Aa, Nijerya savaş mı açtı? Ordum şey yok ki ya. Şimdi bir dakika. Şu orduyu bir topla. Nijerya'nın ana yeri nerede? Burada değil mi? Bunların ordusu kaç basabiliyor bu? 800 bin nüfus var. Abi bunların basacağı çok değil ya. Dur. Bunları birleştir bir. Bunu bir savaştan çıkar. Tamam. Ordunun yarısı gitmiş. Buradan hepsini basabilir miyiz bilmiyorum da. Hiç tahmin etmediğim yeri yedim ya. Başka var mı? Var. Başka 94, 100. Yok, başka bir şey yok. Tamam. Düşük istikrar olamaz. Çünkü hepsini bastık. Tamam. Buradan politiğe al bir. Dost medeniyet olur. Fransa yemedi herhalde. Şimdi Nijerya'ya girmiş. Nijerya buna girmiş daha doğrusu. Türkiye'cim sana yardım edeceğim bir dakika. Dostlarım, Türkiye savaşına girdik ya. Ordu bastım biraz. Geldim de bakalım. Şimdi ben bu orduyu Nijerya'nın kalbine götürsem ne olur? Şu an bilmiyorum. İnşallah bize gelmez bu arada. Bir dakika. Şeyi bas bir.
Tamam. Şöyle getir. Ah be, onu yanlış yaptık, dur. Şuraya gel. Kalanı buraya gel. Kalanı buraya gel. Kalanı buraya gel. Tamam. Başlat bakalım. Öyle yok Nijerya. Hemen dalmaca. 100.000 mi? Oha. Neyse 50.000'ni yedik. Güzel. Güzel. Ah be, olmadı o. Bu orduyu kullanacağım tamamen. Barış yap. Aa, barış oldu. Ulan hiç beklemiyordum. Dedim olmaz, oldu. Neyse burada da varız artık. Ulan burası bizim miydi? Neyse zaten bura bitikmiş ya. Oo, buralar bitik lan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok güzel oldu bu bizim için. Şimdi ordularımı getireyim bir. Nijerya öyle her önüne gelen dalma bu arada artık. Öyle bir dünya yok yani. Asilerle savaş önemli değil o. 50.000 kişi güzel. Bu 50.000 kişi nereye gelir bu arada? Aa, benim burada adamım varmış. Lan burada ne arıyor bu? Arada kaynamış. Bas şuradan. Tamam. Hemen al politiğe tekrar. Güzel. Şimdi biraz para kasma zamanı. Ne alaka? Niye böyle sonradan geliyor ki? Tamam, bitti.
Etiyopya vermiyorum lan, yürü git. Ne yapacaksın acaba? Şimdi istemediğim birilerine saldırırız. Bu arada Etiyopya'yı da yeriz. Azerbaycan bayağı gelişti ya. Afrika'ya yayılmaya başladık. İstemeden yayılıyorum ya, böyle bir şey yok. Ama Çin'le büyük savaş nasıl olacak? Ne zaman olacak bilmiyorum. Ordular çok değişik. Ben şimdi hemen bir ordu basayım dostlar. Buradan gel. Gerçi para, nüfus da yok da neyse. Buralardan bas ya. Ekonominin iyi olduğu yerlerden değil de. Bunları basacağım. Ben hemen basıp geliyorum dostlar. Orduları bastım dostlarım. Şurada 225 bine yakın. Burada da 250 bin, yani 470'lerde 500'e yakın aslında. Şuradan bir ordu daha basabilirim aslında. Şöyle siz de görün. Birkaç tane basayım. Ama hemen gelsin onlar da. 8000 güzel. Bura verimliymiş bayağıdır. Demek ki burayı kullanmıyoruz. 34 bini de buraya koyduk mu 500 bin oldu işte kabaca. Tabi giderimiz böylece çoğaldı. Şimdi yenmemiz, bir dakika, benim aldığım yeni devletlerde var mı bir şey? Aa, burada şey varmış, ordu varmış. Oo, buradan da basabiliyorum. Hemen basıp geliyorum bunları. Buradan bastım orduyu. Hemen yukarı çekelim şöyle. Gelsin bakalım. Kimi nereye aldıysak. Tamam, 125 bin güzel. Oo, burada da varmış ordu. Aa, buralarda da varmış. Hızlı hızlı ordu basmıştım. Buralara bakmayı unuttum bu arada. Hemen şunları da yapalım. Abi ordu kasmaca. Gel bunu aşağı yukarı fark etmez. Her yer aynı. Şimdi şunları da şöyle yap. Getir buraya. Şimdi benim merak et. Aa, İsrail'de de var değil mi? Aa. Zaten doğru dürüst yok. Buradan da al.
Bunları çek buraya. Parayı da yedik. Bu da full. Tamam, araştırmayı verdim artık, yeter. Sonunda araştırma bitti. 5000'i buraya al. Tamam. Para bitti mi? 1 milyon altına düştük. Buradan ordu basabiliyor muyum? Vallahi buradan da açılmış. Buradan ordular gelsin. Nijerya akıllandın mı? Dayağı yedikten sonra. Güzel oldu değil mi? Gelsin bu ordu da. Tamam, mis gibi. Sağlam ordular. Hızlı hızlı. Tamam, 300 bin burada. 400 bin, 750 bin kişilik. Abi 1 milyon olmadı ama. Şu an eksilerdeyiz. Araştırmayı artıya çeviririz. Artı 9000. Yok mu be ortası? Neyse tamam, devam. Güzel. Şimdi herhangi bir yere alsak mı acaba? Onu düşünüyorum da. Dostlarım bence burada bir zaten İsrail'i aldık. Buradan Tanzanya'yı aldık. Nijerya'ya girdik. Bayağı geliştik. Afrika'da her yerde varız artık. Fransa ne istiyorsun? Yürü git lan. Macron'muş. Çakal. Tamam, ben bu 300 bin 40 760 770 750'den de fazla. Burada bölüm arası verelim dostlarım. Ya işte bu Çin'e falan dalamayacağız da. Şu ufak devletleri toplarız. Şöyle aradaki boşluğu kaldıracağım. Şunları kendime alacağım o zaman artık böyle Uganda. Şöyle güneye doğru artık yayılabilirim. Önce Afrika'yı toplayıp en son Büyük Özgürlük Doğu Türkistan'ı alacağız. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Şöyle de bir görün. Her yerdeyiz.